Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün arkadaşlar Türk mutfağının vazgeçilmez olan yemeği ve her öğünde tüketebileceğimiz bir tarifle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi başlıktan da menemen yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı döküyoruz ve bir kaşık dolusu tereyağını da ilave ediyoruz. Ben şimdi ocağı da hemen yakayım. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktım. Şimdi güzelce şu tereyağımızı da eritelim. Soğanımızı ekleyelim arkadaşlar. Bu arada bu tarif spontane gelişti. Yani hiç tahmin etmiyordum bu tarifi hemen yapacağımı. Videolu bir şekilde. Öyle canım çekti, yapmak istedim. Videosunu da çekeceğim sonradan aklıma geldi. Normalde sıvı yağ ile oluyor. Yani çoğu kişi sıvı yağ ile yapıyor bu tarifi, yani menemeni, ama tereyağı da bence lezzet veriyor ya. Tereyağını da seviyorum ben. Evet. Şöyle iyice nokta kadar kalmayacak şekilde erisin. Tamam, güzel. Şimdi soğanımızı ekleyelim arkadaşlar. Tabii en kısa alalım ilk. Yüzümüze gelmesin ya. Evet, şimdi soğanı da biraz kavuruyoruz arkadaşlar. Biraz pembeleşecek galiba. Tabii tabii pembeleşene kadar kavuruyoruz. Şöyle bir yandan da kameraya bakıyorum arkadaşlar. Yani daha çok böyle kameraya bakarak karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, iki dakika kavurduktan sonra üzerine sarımsağı da atıyoruz. Şöyle bir dakika. Sarımsağımızı da içine attık arkadaşlar. Sarımsak ve soğan bu arada koymayabilirsiniz. Ee, bana göre bir zorunluluk ama yani şey, güzel bir tat, lezzet veriyor arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Evet, soğanlarımız güzelce kavruluyor arkadaşlar. Yavaştan da rengi değişmeye başlıyor. Güzelce yapalım tarifimizi. Yeşil biberimizi de ekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yeşil biberin ardından kırmızı biberimizi de ekliyoruz. Ben bu arada ilk defa yeşil ve kırmızı biberi e, baş başa kullanıyorum. Bence bu iki biberin karışımı güzel olur.
Yaklaşık beş dakikadır biberleri ve soğanları birlikte kavurduktan sonra artık domateslerimizi de atma zamanı geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, domates biraz fazla olmuş galiba ama eriyecek ya. Suyunu falan çekecek yani arkadaşlar, korkmayın. Bu arada tarif biraz uzun olduğu için fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha çok hani tarife odaklandım ben. Size de zaten çekim yapıyorum. Görüyorsunuz. Şöyle ocağımızı en sona aldım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Aynen, güzel. Şimdi bu domatesleri beş dakikalık bir pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ee, sonra sizlerleyim. Evet, menemenimiz orada pişerken biz de çatalla yumurtalarımızı karıştıralım.
Ben böyle arkadaşlar karıştırarak e, yumurta atmayı daha çok seviyorum. Yani daha iyi oluyor bence. Karıştırmanızı tavsiye ederim bu, bu şekilde. Biraz tat versin diye arkadaşlar üzerine biraz pul biber de attım. Biraz da şöyle çırpalım. Evet, domateslerimiz yumuşadığına göre çırptığımız yumurtaları artık dökebiliriz. Şöyle her tarafa dökelim arkadaşlar. Şöyle biraz kısa alalım ocağımızı da. Tam açmışım çünkü. O kadar domates pişirdik ya. Domatesler biraz zor piştiği için iyi pişirmemiz gerekiyor. Bu arada şu üstünde gördüğünüz kırmızı şeyler arkadaşlar, o attığım kırmızı biberler yani. Domatesimiz yani eridi, merak etmeyin. Çiğ kalmadı. Evet, biraz tuz ekleyelim arkadaşlar tarifimize. Tamamdır, ocağımızı kapatabiliriz artık. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir tarif olmuştur. E, bu tarife bu arada e, açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde yazacağım zaten. Malzemelerini falan oradan ulaşabilirsiniz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.